Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husrin illellezîne âmenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Asra emin olsun ki insan hüsrandadır. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı birbirlerine tavsiye edenler müstesna. Sadakallahül azim. 16.'sı, sahabi insanların en büyük özelliği, en büyük özelliklerden bir tanesi. Onlar insanların sözleri kendilerine Allah'ı ve ahireti hatırlatıyorsa dikkate alır, Allah'ı ve ahireti hatırlatmıyorsa tebessüm ederek dinler, geçer gider. Yani insanlara bakarak değil, Allah'a ve ahiret gününe bakarak, onu dikkate alarak yaşarlar. Biz beraber ders yaptığımız insanlara diyoruz ki, her gün mümkünse bir saat, değilse yarım saat, hadi 15 dakika, bari 10 dakika mahşeri hatırlayınız. Kıyameti hatırlayınız, hesabı hatırlayınız. Nefsim, nefsim diye kaçıştığınız o anda kendinizi orada düşünün, tasavvur edin. Bir silkelen, ahiretten bak dünyaya. Bir kendini gözden geçir. Bir kendini bir haşla bakalım. Bulunmaz Hint kumaşı gibi sanma. Kendini gizli evliya rolleriyle kandırma. Müslümanlar içerisinde kendisini evliya sanan, gerçekten buna inanmış o kadar çok insan var ki. Hayret ki ne hayret. İlla ki Allah dostu evliya vardır. Onlara selam olsun. Onlarla bizim diyecek bir şeyimiz yok. Ama namazlarını bile, özür dilerim, paçır puçur kılan insanlar kendisinin veli olduğuna nasıl inanıyorlar? Nasıl bunun rolünü yaparak bizim de kendisiyle ilgili öyle düşünmemizi istiyorlar? Bu terbiyesizliktir en hafifinden. Haddini bilmemektir. O yüzden insanlara bakarak değil, Allah'a bakarak yaşamak lazım. Vahye bakarak yaşamak lazım. Ahiretten dünyaya bakmak lazım. Mesele bu. Mesele bu. 17.si, bunu da konuşmalarımız içerisinde zikretmiş olduk. Mütevazi ve muttakilerdir. Sahabi insanların iki temel ayağı vardır. Tevazu ve takva. Tevazu ve takva. Tevazusu ve takvası olgunlaşmamış, kemale ermemiş bir insan, Müslim ve mümin olsa bile, ki o da sorgulanır da, olsa bile ama sahabe değildir. Bu çağın sahabesi değildir. Tevazu olacak, alçak gönüllülük olacak. Kendini kınayan nefse Allah Kıyamet suresinde and ediyor, yemin ediyor değerli kardeşler.
Allah yemin ediyor, kendini kınayan ne demek? Kendini kınayan insan bir, gafletten çıkmıştır. İki, aklını ve şuurunu kendi üzerine zoomlamıştır. Oraya büyüteç koymuştur. Kendini sirkelemeyi, kendini gözden geçirmeyi, kendini terbiye etmeyi öne çıkarmıştır. Bunun mücadelesini vermiştir. O yüzden zaten tevazu sahibi olmaya başlamıştır. Ki arkasından da muttakilik başlar. Bir insanda tevazu yoksa takva olmaz. Bakın bu çok önemli. Takvanın yolu ve giriş kapısı tevazudur. Tevazunun yolu ve giriş kapısı kendini değerli görmemektir. Kendini değerli görmemektir. Kendini değerli görmemeyi başarabilmiş insan tevazulaşma sürecine girmiştir. Tevazulaşmanın arkasından takva gelir. Takvanın arkasından salihlik gelir. Salihliğin arkasından velilik gelir. Allah mübarek etsin oraya kadar çıkabilenlere. Ama uzun bir süreçtir. O son iki madde çok üst düzey bir şey olduğu için ona girmiyoruz. Ama takva çok önemlidir. Takva nedir? Takva vikaya kökünden çıkmış sakınmaktır, arınmaktır, hassas, temiz ve titiz yaşamaktır. Allah Teala'nın bize üflemiş olduğu ruhu kirletmeden, tertemiz muhafaza ederek tekrar Allah'a sunabilmeyi başarmış olmaktır. Allah'tan bize üflenmiş o ruhu, o çok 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 değerli ruhu koruyabilmenin adı takvadır. İman ancak takva elbisesiyle korunur. Ve takvanın iki yönü vardır. Bir dış yönü, bir iç yönü. İkisi de ayette geçer. Dış yönü bir elbisedir. Allah Araf suresinde takvayı elbiseye benzetir. 26'lı ayetlere bakın. Biz size gökten bir elbise indirdik. Korunasınız diye der. Elbise örneğinden hakikiye geçer. Der ki, bilesiniz ki takva sizin için daha hayırlıdır. Çünkü takva bir koruma ve korunma elbisesidir. Kışın üstüne koruyucu elbiseleri giymeyen bir insan nasıl bedenini, vücudunu hasta eder, nefsini hasta eder, yatağa düşerse, takvası olmayan iman sahiplerinin de imanları hasta olmuş, yatağa düşmüş ama haberi yok. Hasta olmuş, yatağa düşmüş, haberi yok. Adama imanın hasta diyorsun da kızıyor. Niye hasta? Takvası yok. Ama takva asla dediğimiz için dersimizin başında sorumluluk şuuru gibi ne anlama geldiği belli olmayan ve kendisi Müslüman bile olmayan Japon bir müsteşrik Izutsu'nun bulduğu, oradan Muhammed Esed'in aldığı, oradan da Muhammed Esed hayranlarının ve sevdalarının aldığı bir tanımla izah edilemeyecek kadar derindir. Hiçbir ilmi lügatta da takva sorumluluk şuuru diye geçmez.
Takvanın ikinci yönü nedir? Azık yönüdür. Allah Hac suresinde der ki, hac için azık hazırlayınız. Azık gıda yani. Bedenin gıdası. O somut örnekten yine hikmetli soyut örneğe geçer. Der ki, bilesiniz sizin için takva azığı daha hayırlıdır. Aynı ifade. Bir yönüyle elbise, bir yönüyle gıda. Allah'ı anlamamıza yardımcı olan, Allah'ta anladığımız şeyleri yaşamamıza yardımcı olan ve bizi hakkıyla iman sahibi yapabilecek olan, imanımızı koruyacak olan kişinin kendisini koruma, korunma şuurudur. İç eğitimdir. Takvanın bir de bu yönü var. O yüzden sahabi insanlar mütevazidir ve muttakidir. 18.si, bunu konuşmalarımızın başında söyledik ama bir daha hatırlayalım. Çünkü maddeler gereği gidiyoruz. İnfaka çok düşkündür. Paylaşmayı çok iyi bilir. Hiçbir şeyin, burası çok önemli, altını çiziyoruz. Hiçbir şeyin tamamen kendisine ait olduğuna inanmazlar. İçinizde araç sahibi olanlar olabilir. Ev sahibi olanlar olabilir. Bilmiyorum, çoluk çocuk sahibi olanlar olabilir. Ya da eşyası, elbisesi, telefonu, saati vesairesi, bilgisayarı olanlar olabilir. Çoktur. Sahip olduğunuz şeylere benim gözüyle bakarsanız bu çağın sahabesi olamazsınız. İçinizden bir ses bu da nereden çıktı diyebilir. Haklısınız ilk başta. Benim diyen bir şeye benim diyen sahabe olamaz. Sahabe benim demiyordu çünkü. Ya ne peki? Kullanım hakkı bende. Şimdilik bende. Kullandığınız araçlara, telefonlara, bilgisayarlara şu anda bu bende, bir gün belki başkasının olacak, belki çöpe atılacak. Gözüyle bakmanız lazım. Yani emanetçi şuuruyla. Dünyalı değil, ahiretli gözle bakmanız lazım. İnsanlara alt perdeden bakan ama eşyalara üst perdeden bakan insan sahabe olmuştur. Biz ne yapıyoruz? Tam tersi. İnsanlara üst perdeden bakıyoruz kibirimizden dolayı, eşyaya alt perdeden yapıyoruz, onu başımızın tacı yapıyoruz. Hafizan Allah. İşte o yüzden sahabe olamıyoruz. İnsanlara alt perdeden bakacağız, eşyalarımıza üst perdeden bakacağız. Nasıl olacak biliyor musunuz? Belki garip gelebilir, belki komik gelebilir ama söylemeden geçemeyeceğim. Evli olanlar çocukların oyuncaklarına baksın. Evli olmayanlar da akrabalarının, yakınlarının, yeğenlerinin oyuncaklarına baksın. Evde onlar oyun oynarken seyredin. Gök ehli de bizim dünya oyuncaklarıyla oynamamızı işte öyle seyrediyor. Nasıl seyredersiniz? Tebessüm eder. Çocuk işte oynuyor. Plastiklerle, metallerle vesaire. Öyle çocuk işte. Onlar da bizim için işte insan işte. Ne kadar da seviyorlar küçük şeyleri. Halbuki bilseler burada hazırlanmış güzel şeyleri. Neler var, ne sofralar var onlara, ne oyuncaklar var. Ne oyuncağı geri alıyorum. Hakikisi var.
Bu şuurda olamadığınız sürece sahabe olamazsınız. Dünya ve içindekilere yukarıdakilerin baktığı gibi, çocuklarınızın oyuncaklarına baktığınız gibi bakacaksınız. İşte o zaman sahabe olmaya başlamışsınızdır. Eşyalara üst perdeden, insanlara alt perdeden. Ben eşyaların üstündeyim ama insanlar da benim üstümde. Böyle bakmak lazım. İman sahibi insanları kastediyorum. Ehli küfürle bizim işimiz yok. Tebliğ hariç. O yüzden paylaşmayı çok sevmek lazım. Eşyayı çok seven paylaşamaz. Ali İmran suresinde hala sabit olan ve kıyamete kadar sabit olan ama birbirimize çok çok az anlattığımız bir ayet var. Sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe hakiki birre, yani iyiliğe, yani gerçek takvaya ulaşamazsınız ayeti hala orada duruyor. Sahiplerini bekliyor. O ayeti sahiplenecek sahiplerini bekliyor. Artı Bakara suresini 286 ayettir. Çok uzun değil. Baştan sona kadar okursanız o surede iki tane konunun hep ayet olarak önünüze çıktığını göreceksiniz. Bir infak, iki takva. Eğer Bakara suresine farklı bir isim vermek gibi bir durumumuz olsaydı Allah alem bizce infak ve takva suresi diyebilirdik. Hele böyle 170'li ayetlerden sonra o kadar çok infak ve takva arka arkaya gelecek ki her sayfada bazen 2-3 ayette bir infak ve takvayı okumaya adeta yorulacaksınız. Ve hem biliyor muyuz koca Ömer, Ömerül Hattab, Ömerül Faruk, Hazreti Ömer 286 ayetten oluşan Bakara suresini kaç yılda tamamlamış biliyor musunuz? 13 yılda. Her gün bir ayet okuyup anlasa bir insan bir yıl sürmez. Bakara suresini 13 yılda bitirebilmiş. Sahabe öyleydi. İki sahabe vardı. Biri tüccar, biri ilimle uğraşırdı. Tüccar olan Şam'a gidip gelirdi. Gidiş 3 ay, geliş 3 ay. Giderken bakardı arkadaşına, şu şu ayet ve konularla uğraşıyor. Geldiği zaman 6 ay sonra derdi ki, bakardı yine aynı konuları işliyor. Derdi ki siz diğer konuları tamamladınız, tekrar başa mı döndünüz? Yoksa hala burada mısınız? Hayır der, biz bu konuyu daha tamamlayamadık. Kur'an'ın niçin 23 yılda tamamlandığını düşünmenizi isteriz. Bu bir işarettir. 23 yılda tamamlanmış olmak bir işarettir. Tekamül, yavaş yavaş, düşünerek, sindirerek, parça parça, hızlı gitmeden, abur cubur yapmadan, uzun soluklu olarak. Sahabeler işte öyle sahabe olmuşlardı. Allah hepsinden razı olsun.
19.sü paylaşmanın dışında, paylaşmanın diğer bir rengi olan yardımlaşmayı da severlerdi. Size çok uç bir örnek söyleyeceğim. Çöpünüzü atmaya gidiyorsunuz. Karşı komşunuz da çöpünü atmak üzere kapısına koymuş. Aklınızdan geçiyor mu geçmiyor mu? Onun çöpünü de çöpe atsam. Çok güzel. Çok güzel. Sahabe olmaya aday olmuşsunuz demektir. Tebrikler. Bu çok önemli bir inceliktir arkadaşlar. Bu çok önemli bir göstergedir. Bu bir kalbileşme temayülüdür işte. İnsanlara yardım etmeyi seviyorsanız Allah'ın yardımı yavaş yavaş inzal olmaya başlayacak sizlere. Allah'ın yardımı kulun insanlara yardımından sonra gelir. Dikkat. Allah'ın yardımı kulun insanlara yardımından sonra gelir. Genişletin genişletebildiğiniz kadar. 20.si sahabe özelliklerin güzelliğinden bir tanesi de ehliyle iyi geçinir. 19 yardımlaşmayı çok severler. 20.si ehliyle iyi geçinirler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir insandan şu üç zümre razıysa, Kütüb-i Sitte hadisi, sahih hadis, şu üç zümre razıysa Allah da ondan razıdır. Bir ailesi, iki komşusu, üç arkadaşları. Ne güzel bir ölçü. Bir ailesi, çünkü kişinin kumaşı evde belli olur. İki komşusu, efendi mi değil mi, öfkeli mi değil mi, hırçın mı, kaba mı, tatlı mı, güler yüzlü mü, soğuk yüzlü mü, komşuları iyi bilir. Gerçi komşuluk pek kalmadı modernist dünyada ama yine var. Üçüncüsü arkadaşları. Bu üç zümre razıysa diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah da o kişiden razıdır çünkü o iyidir. Yani bir insan iyiyse onun kumaşının ele verildiği, ortaya çıktığı her yerde zaten iyidir. Bir hanım kocasından razıysa Allah da ondan razıdır. Bir koca hanımından razıysa biiznillah Allah da ondan razıdır. Eşler birbirinin arkasından gıyabında dua edebiliyorlarsa Allah da o duayı destekler ve sever. Melekler de onlara dua eder. Elhamdülillah. O yüzden sahabi insanlar ehliyle, annesi, babası, çoluğu, çocuğu, eşi, belki buna akrabalarını da katabiliriz. Onlarla iyi olacak. Bu da onun kumaşının iyi olduğunu gösterir. Bir adamın, bir insanın, bir hanım da olabilir. Kumaşı iyiyse ehliyle de arası iyidir. Bu önemli. 20 ehliyle iyi geçinirler. 21 bunu söylemiş olduk. Komşuyla ve çevresiyle, yani tanıdıklarıyla iyi geçinirler. Yani iyidirler. 22.si konuşmamızın 21 komşusuyla ve çevresiyle iyi geçinirler dedik. 22.si bunu konuşmamızın başında söyledik ama yine söyleyelim, maddelerimizde var. Unutmayalım çünkü çoğunuz galiba not alıyorsunuz.
Hayvanlarla da iyi geçinirler. Müslüman başkadır, Müslim yani mümin başkadır, muttaki başkadır, sahabi başkadır. Bir insanın incelip incelmediğini ki incelemeyen sahabe olamaz, incelen bir mümin sahabi olmaya adaydır ya da olmuştur. Çünkü sahabi insanlar ince ruhludur. Takır tukur insanlar sahabe olamazlar. Kaba saba, öfkeli, celalli insanlar sahabe olamazlar. Ama öfkelisi yerli yerinde olursa o başka, Hazreti Ömer'de olduğu gibi. Konuşması susmasından çok olanlar sahabe olamazlar. Hayvanlarla iyi geçinemeyenler sahabe olamazlar. Hayvanlar ondan hiçbir şey yapmadığı halde çekiniyorsa, korkuyorsa, tedirgin oluyorsa, onun yanında hayvanlar huzurlu ve huşulu değilse o kişi sahabe olamamıştır. Size uç bir örnek vereceğim. Bir kedi avucunuza aldığınız bir suyu kana kana içemiyorsa siz henüz sahabe olamadınız demektir. Bir güvercin yanına gittiğinizde sizden ürküp kaçmıyorsa daha henüz sahabe olamadınız demektir. Şimdi sizi bilmem ama internetten daha sonra inşallah yüklersek bunları dinleyenler hoca da çok uçtu diyecekler ama biz söyleyelim. En azından bir kere söyleyelim. Anlayan istediği gibi anlar, anlamayan da bir şey diyemeyiz. 23.sü sahip olduğu hiçbir şeye, bunu söylemiş olduk, gerçekte kendi malı gibi bakmaz. Çünkü her şey Allah'ın malıdır. Her şey bize bir süreliğine verilmiştir. Sadece kullanım hakkı bizdedir. Öyle bakacağız. 24.sü iyiliği, güzelliği, hayırları sever, tebessümü eksik olmaz. İnsanlara canı sıkkın olduğunda bile, morali bozuk olduğunda bile asla ve asla katı yüzlü olmaz. Sahabi insanlar yüreklerinde fırtınalar kopmuş olsa bile, canı çok sıkkın olmuş olsa bile Efendimiz'de olduğu gibi, insanlar yanına geliyorsa ya da birisi onların yanına gidiyorsa, zorla bile olsa, ki zorla olmaz ama içinden gelerek kendisini mütebessim hale getirirdi. Morali bozukken bile tebessüm etmeyi başaramayan insan sahabe olamaz. Morali bozukken bile tebessüm etmeyi başaramayan insan sahabe olamaz. Yani nefsini aşamamış demektir. Nefsini aşmış olacak. İçinde hayır olan insanın hayatında hayır çoktur. Yani hayrı çok olanın hayrı çoktur. Hayrı yok olanın, yani hayırsız olanın hayrı yoktur. Dikkat. Hayrı çok olanın hayrı çoktur. Hayrı yok olanın hayrı yoktur. Bu çok önemli bir şey.
İçinizden birileri hayır yapmayı çok seviyorsa biliniz ki Allah onun kalbine hayrı sevdirmiştir. Bu da Allah Teala'nın o kişiyi sevdiğinin bir ipucudur. İnşallah. İnşallah. O yüzden hayırları seviniz. Adeta arkanızdan birisi size bu hayır çılgını, hayır delisi desin. Duyduğunuzda tebessüm edip elhamdülillah ya Rabbi, elhamdülillah, ne mutlu. Çünkü Hasan-ı Basri diyor ki, siz onları, sahabeyi görseydiniz onlara deli derdiniz. Onlar da sizi görseydi galiba bunlar ahirete iman etmiyorlar derlerdi. Diyanet'in çevirdiği ve şerh ettiği Sahih Buhari kitabının ilk cildinde bu bölüm vardır. Oradan da detayına bakabilirsiniz. Yani bize birileri deli demeye başlamışsa bu kaçırmış galiba, çok farklı. Bize gülüyorlarsa secdeye kapanın, ağlayarak elhamdülillah deyiniz ki Allah sizi bizi sahabe yapmaya aday görmüş. Elhamdülillah. Müminliğimizden dolayı bize deli diyemiyorlarsa daha sahabi olmaya çok yolumuz var demektir. Son iki maddeye geldik. Çirkinlikten ve hayasızlıktan, yani geniş manasıyla fahşanın her çeşidinden, yılandan, çıyandan kaçar gibi kaçarlar. Hatta aklından bile geçirmezler. Sahabi insanlar öyledir ki aklından kötülük bile geçirmezler. O istemediği halde şeytan atarsa Allah'a sığınıp Allah'a firar ederler. Kötü bir şey gördüğü zaman yüz çevirirler. Mesela erkekler için söyleyeyim. Akşam eve geldiğinde hemen hanımından daha çok gözü televizyona bakıyorsa, dizilere, o Allah'ın cezası dizilere ve filmlere bakıyorsa, hele haberleri dinlemek adı altında hanımından daha çok, eşinden daha çok o hanım spikerlere bakıyorsa, kızanlara bize az kızsın ama o kişi kesinlikle sahabe olamaz. Kesinlikle olamaz. Hanımlar da kendi kocasından daha çok başka erkeklere bakıyorsa o da sahabe olamaz. O Allah'ın cezası sabah dizilerini seyrediyorsa, filmlere bakıyorsa, televizyona Kur'an'dan daha çok bakıyorsa o da sahabe olamaz. Televizyona Kur'an'a baktığından daha çok bakan insan sahabe olamaz. Bize kızmayınız, kızarsanız da az kızın. Bunlar böyle, bunlar söylenmiyor. Çünkü sahabe olmak gibi bir derdimiz yok. Çünkü halimizden memnunuz. Kimsenin yukarı çıkmak gibi bir derdi yok ki. Çok az olanlar bunun dışında. Körler sağırlar, birbirini ağırlar. Herkes halinden, yaşantısından ve durumundan memnun. Allah Teala'nın da memnun olması için tırnak içinde Allah'a baskı yapıyor. Ne demek bu diyeceksiniz? Vaktimiz kalmadı ama Allah'a baskı yapıyor. Kabul et ya Rabbi, kabul et ya Rabbi. Bu çağda bundan fazlası olmaz demeye getiriyor. Allah bizi affetsin.
26. ve sonuncu madde, Allah'ı önemseyerek ve adeta onu görerek yaşarlar. Yani ihsan üzere yaşarlar. Allah'ı önemseyerek, Allah'ı görerek ve gözü Allah'tan başka bir şey görmeden yaşar o insanlar. Allah bu anlamda hepimizi, bu saydıklarımızı anlamış ve hayatlaştırmışlardan eylesin inşallah. Bizleri bu çağın sahabesi olmaya aday ve sonunda da bu çağın sahabesi yapsın inşallah. Dünya gözüyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı göremedik ama ahirette onun tebessüm ederek çağırdığı o bahtiyar insanlara da bizi dahil eylesin inşallah. Mahşerde onunla beraber olmayı ve cennette ona komşu olmayı inşallah Rahman hepimize nasip eylesin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husrun illellezîne âmenû amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Asra yemin olsun ki insan hüsrandadır. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı birbirlerine tavsiye edenler müstesna. Sadakallahül azim. El Fatiha.